Deliler ve Mahkumlar İçin Dua. Sizler ki hayat belki sezdirmeden, sırt çevirmiş koca çehresiyle şimdi. Kim bilir kendine hayattayım diyen biri dile getirmekte hafiften. Dışarıda özgürlüğün iklimlerinde vakit geceyken bir duayı kolay öldürebilesiniz diye zamanı, çünkü zaman hep peşinizde. Şimdi hatırladığında hayat sizi şefkatle saçlarınızı okşar. Neyiniz vardıysa hepsi bundan böyle başkalarında yaşar. Hep sessiz kalmalısınız sizler. Yürekleriniz artık yaşlandığında hiçbir zaman öğrenmemeli anneler, yaşamak diye bu da varsa. Yukarılarda ay yükselmekte, aralandığı yerde dalların ve sakinleri sizlermişçesine pençesine düşmekte yalnızlığın.